Bugün saygıdeğer Milli Eğitim Bakanımız Nabi Avcı hocamızı hayırlı bir protokole imza atmak için Diyanet İşleri Başkanlığımızda ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımızın eğitimin geleceğe açılan kapısı olarak tavsif ettikleri, kısa adı E B A olan Eğitim Bilişim Ağı ile e, yeni bir çalışma başlattıkları için inanıyorum ki bundan sadece öğrencilerimiz değil, millet olarak hepimiz istifade edeceğiz. Bu güzel çalışmaya Diyanet İşleri Başkanlığımızın bugüne kadar yapmış oldukları e, bütün yayınları dahil etme e, lütfunda bulundukları için ben ayrıca teşekkür ediyorum. Eskiden bilgiye ulaşmanın güç olduğu zamanlarda bilgi güç idi. Fakat bilgiye ulaşmak kolaylaştıkça e, bilgi güç olmaktan çıkıyor, bazen e, bilakis güçlüklere yol açıyor. En kötü cehaletin eğitimle elde edilen cehalet olduğunu, en kötü cehaletin yanlış bilgiyle oluşturulduğunu öğretmişti. Ee, onun için bilhassa dini bilgi alanlarında çok ciddi bir kirlenme söz konusudur. Bütün alanlarda olduğu gibi. Dini bilgi alanında artık malumata, sıradan malumata, bilgi yığınına değil, bütün süzgeçlerden geçmiş, metodolojik bir yaklaşımla ele alınmış, eleştirel bir gözle gözden geçirilmiş, özellikle e, Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnet ışığında gözden geçirilmiş bilgiye hem bizim toplumumuzun, coğrafyamızın, bütün insanlığın çokça ihtiyacı var. Ee, onun için bilhassa Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, çeşitli komisyonlar marifetiyle ilahiyat fakültelerimize yazdırdığı ve sonra yine komisyonlar marifetiyle e, bir takım süzgeçlerden geçirerek topluma takdim ettiği bu yayınların e, özellikle E B A projesi içerisinde yer almış olmasından e, büyük mutluluk duyduğumu e, ifade etmek istiyorum. Çeyrek asır emek verdiğimiz kırk altı cilt olarak tamamlanan İslam Ansiklopedisi'nin bizatihi öğrencilerimizin kolay ulaşabileceği bir yerde ona takdim edilmiş olması, gençler için hazırladığımız eserlerin, çocuklar için hazırladığımız eserlerin, engelliler için hazırladığımız eserlerin, öğrencilerimize takdim edilmiş olmasından mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın bugüne kadar milli kültürümüze, irfanımıza, marifimize yaptığı katkıları zaten kamuoyu biliyor ve takdir ediyor ama bugün bu büyük birikimi, bu zenginliği Milli Eğitim Bakanlığı'yla, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim bilişim ağıyla paylaşma âli cenaplığını gösterdiğiniz için size hususen çok teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu seçkin külliyatını da E B A bünyesinde halkımızın, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin hizmetine sunarak bu kapsamı daha da genişletmiş oluyoruz inşallah. Ben sadece bugün imzalayacağımız, imzalayacağımız protokolle sizlerin eğitim bilişim ağına, E B A'ya yapacağınız katkılar için değil, ayrıca işte burada bir tutam örneğini de gördüğümüz diğer çalışmalar sebebiyle de, marifimize yaptığınız katkılar sebebiyle de öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle <clears throat> engelli kesimlere yönelik, görme engellilerimize yönelik, işitme engellilerimize yönelik Diyanet İşleri Başkanlığımızın son dönemde gerçekleştirdiği çalışmalar sebebiyle müteşekkiriz. Braille alfabesiyle hazırlanmış olan meal, tefsir ve ayrıca dini bilgiler kitapları için, işitme engelliler için hazırlanmış olan sözlük için, görsel sözlük için, işaret dili sözlüğü için çok teşekkür ediyoruz. Bunların bizim engelli okullarımızda ne büyük bir ihtiyacı karşıladığını e, gerçekten e, genel kamuoyu bilmiyor olabilir. Ama biz bu sıkıntıların e, farkındayız ve dolayısıyla bu yaptığınız katkıların bizim için değerini e, teşekkürle ifade edecek durumda değiliz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bugün imzalayacağımız protokolle de dünyanın en büyük eğitim destek portalı olan E B A daha da zenginleşmiş olacak. Üye sayısı inşallah Diyanet İşleri mensuplarımızın da katkılarıyla daha da artacak. E B A'ya üye olan öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz sadece dediğim gibi buradaki malzemenin tüketicisi olarak değil, aynı zamanda buraya malzeme katkısı yaparak da e, üye olmuş oluyorlar.
Öğretmenlerimiz kendi ürettikleri ders materyallerini meslektaşlarıyla ve öğrencileriyle burada paylaşıyorlar ve çok güzel örnekler ortaya çıktı, çıkıyor. O kadar ki biz öğretmenlerimizin bu konuda gösterdikleri heyecanı ve becerileri gördükten sonra onların çok kısıtlı amatör imkanlarla bunları yapabildiklerini görünce onlara on iki ayrı, Türkiye genelinde on iki stüdyo kuruyoruz. Ve bu stüdyolarda öğretmenlerimiz ve inşallah bundan sonra Diyanet İşleri'de vazife yapan din görevlilerimiz de, dini hizmetlerde görev yapan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da bu stüdyolardan istifadeyle kendileri de yeni eğitim malzemeleri üretebilecek durumda olacaklar.
İnşallah.
Dolayısıyla inşallah çok bereketli, hayırlı bir hizmete birlikte imza atmış olacağız.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyorum ben.